Bekliyorum böyle, bu ümmetim nasıl kurtulacak acaba? İşte bu hadis o kadar mühim bir hadislerdir ki, çünkü bütün kurtaran amelleri söylüyor. Yani 17 tane say dedik işte, bilmiyorum 17 mi 18 mi? Hocam bir daha bir sayıyorsun sen ya, raitüleri. Raitu ya. Ben 17 saydım o gün de hızlı saymış olabilirim. 17 amel. 17 salih amel. Hepsi de adamı kurtarıyor. Hem de nasıl bir şey biliyor musun? Belki öbür amelleri de yok ha. Tek başına bir tanesi kurtarıyor. Demek adam orada bir düzgün bir şey yapmış. Çünkü her ameli mükemmel olan da nerede var? Böyle cehennemin ağzına gelmiş, elini böyle tutmuş, artık girdi girecek, cehennemden kendini sakınmaya çalışıyor. Nasıl sakınacak? Fecâetü sadakatu. Anında beraber o anda sadakası geldi. Şimdi bizim kaldığımız dersin kelimesi bura. Yani ben kaldığım derse geldim şu an. Biz geçen hafta burada sohbet ettik. Bir şey biliyor muyuz ki bugün Elazığ'daki depremzedelere, Malatya'daki depremzedelere yardım lazım olacak? Biz geçen hafta biliyor muyduk böyle bir şey? Hadis nerede kalmış? Sadakada kalmış. Geldiğimiz sıra bu. Sırayı takip edenler hadise baksın. Cehennemin ağzına gelmiş, böyle elinden yüzüne kapatıyor. Birden sadakası geldi. Dünyada verdiği sadakalar, yaptığı yardımlar. Ne oldu? Sadaka ne yapacak orada ya? Sadaka ne yapacak? 10 lira vermiş, 5 lira vermiş. Bazen 10 lira, 5 lira adamı kurtar. İhlasla verirsen. Öbürü de bir trilyon verir, riya için boşa gider. Değil mi? Boşa gider. Açık artırma gibi böyle, iftihar için bile. Benden 100.000 lira, benden 1 milyon falan. Böyle hareketler falan. Ben bunlar hakkında Allah niyetini kendi bilir. Ben bir şey bilmiyorum. Ama bir adam ihlasla bir gizli bir sadaka verir. İşte bak gelir. Onun için sadaka gizli verilecek. Arşın gölgesinde gölgelenecek 7 zümreden birisi kim? وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ أَخْفَى حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُ مَا تُنْفِقُ يَمِينُ. O kadar gizli sadaka verecek ki sol eli sağ elinin verdiğini bilmeyecek. Bu hadis, koca karı lafı değil. Bu hadis-i şerif bu. Sahih hadis. Arşın gölgesine girecek. Mahşerde arşın gölgesine giremeyenleri güneş yakacak. Eritecek yani. Erimek mümkün olsa ölecek yani. Ama çekecek, ölmek yok. Güneş şu lambanın yanına gelecek.
Ancak arşın gölgesi var. Başka gölge yok. Yevme lâ zille illâ zillu buyurulduğu günde diyordu. Eski hocalar hep böyle konuşurlar. Cemaatta bir şey anlamaz tabii, ayrı dava. Allah'ın gölgesinden başka gölgenin bulunmayacağı gün demek yani. O da arşın gölgesi. Sadaka. Sadaka geldi. Fesâret zillen alâ ra'sihi. Adam cehennemin ağzında böyle kendini koruyacak. Sadaka geldi. Başına gölge. Ve sitran an veci, yüzüne de perde. Cehennemi hangi perde örtebilir? Cehennemin ateşinin hararetini hangi, ya dördüncü kat semadan güneşin hararetinden adam 45 derecede yanıyor ha burada ya. Yanıyor, kavruluyor, çifte kavrulmuş gibi çift oluyor adam ya. Ya sen cehennemin dibine gelmişsin, nasıl korunacaksın? Ama sadaka geliyor, salih amel, bir perde çekiyor. O nasıl bir perde? O Allah'ın perdesi. Ancak cehennem Allah'ın azabından, cehennemin hararetinden Allah'ın perdesi kurtarabilir. Allah perdeyi çekerse kurtarır. Yüzünün, yani cehennemin arasına perde, başına da gölge. Çünkü güneş tavan boyu yaklaşmış. Başına gölge, yüzüne perde. Şimdi hadis-i şerifte ne buyuruyor? اَنَّاسُ فِي ظِلِّ صَدَقَتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bütün insanlar kıyamet günü sadakalarının gölgesinde kalacaklar. Gücü yeten gölgesini uzatsın diyor. Yani gücü yeten gölgesini uzatsın. Tabii azdan az, çoktan çok. Veyahut ihlas meselesi. Bir de yerini bulmak meselesi. Bazı kere bakarsın hani hakikaten tam muhtacına düşersin. Yani bir ekmek var ya, bir ekmek, bir şey anlattım size de, o şimdi tabii kitapta aklımda yok. Adam yani 70 sene ibadet etmiş özetle. Geçmiş ümmetten. Hadis-i şerif ve rivayetlerde geçiyor. 70 sene ibadet etmiş. Ondan sonra da ayağa kaymış. Bir kadın onu kandırmış. 7 senede onunla zinaya düşmüş. Halbuki 70 sene de var ya, kerametli evliyaymış ha. 7 senede zina düşmüş. Ondan sonra ona işte ve 7 tane mi pide gelmiş, böyle ekmek mekmek bir şeyler almış falan. O arada bir fakir. Yani bunu uzunca anlatmıştım bir kere. Efendim 7 tane pide, ondan sonra o arada da bir dilenci isteyen bir fakir gelmiş. Onda kalkmış yine merhamet etmiş, onlara vermiş. Allah Teala o zamanın peygamberine vahyetmiş. 70 senelik ibadetini bir zina ile beraber sildirdi gitti. Ama 7 senelik zinayı da o verdiği ekmeklerle beraber o da onları sildi gitti. Böyle bir işler bunlar. Sadaka böyle bir şey.
Yani onun için tabii ki ben zina edeyim, ondan sonra Kızılay'a yardım edeyim demedik yani. Öyle de bir şey dedik mi şimdi biz? Ha yok, tövbe estağfurullah. Böyle anlamaktan Allah'a sığınırım yani. Yani anlatmaktan da sizin de anlayışınızdan da. Çok tehlikeli bir şey. Öyle demedik biz şimdi. Ama ne kadar belalar var başımızda, sadakalerle dünyada da kurtulacağız, ahirette de kurtulacağız.